Herkese mutlu günler, bol kazançlar arkadaşlar. 10 Kasım Ankara <clears throat> at yarışı tahmin ve analizlerimizi sizlere aktaracağız. Arkadaşlar, gösterdiğiniz ilgi için öncelikle herkese teşekkür ediyoruz. Mesajlar, bildirimler, diğer sosyal medya hesapları. Bu arada Twitter'da da bulunuyoruz. Zaten YouTube'da yayınımız var. Instagram'da da bulunuyoruz. Facebook'ta da tahmin ve analizlerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Gerek Facebook olsun gerek diğer sosyal medya hesaplarından bizim verdiğimiz atlarla kazanan arkadaşlar, ikili alan arkadaşlar, çifte alan arkadaşlar görüntülerini atıyor. Kupon görüntülerini, teşekkürlerini <laughs> bizlere iletiyorlar. Umarım daha çok kazanırız. Hep beraber daha büyük kazançlara gideriz diyoruz. Ve yorumlarımıza geçmeden önce yine son kez kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu ayın son ilk haftasında 4 adet altılı ganyanı içeriye aldık. Yine bankolarımızda değerlendiriyoruz. Bir aksamamız olmuyor. Yarış analizlerimiz bir haftadan sonra biraz yavaşladık ama doğu yarışlarının olması, günde bir batı bir doğu olması bizi yavaşlattı. Artık günde iki batı yarışlarıyla devam edeceğiz. Şansımız daha yüksek olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Ankara'da saatler 12.30'u gösterirken handikap 14, 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 kumda yapacağı mücadeleyle ilk koşumuz başlayacak arkadaşlar. Biz de ilk koşuya nasıl başlıyoruz? Bir adet alternatif bankomuzla başlıyoruz. Bu da kim? 3 numaralı Scientist Müslüm Çelik de bizim alternatif banko olarak vereceğimiz safkan. Bültenin yorumunu yapmayı unuttuk. Yine birinci altılı ganyanda bir banko bir alternatif banko. İkinci altılı ganyanda da bir banko bir alternatif banko ile geçeceğiz. O yüzden bu alternatif bankoyu değerlendirmek istemeyen, ilk ayakta risk almak istemiyorum diyen arkadaşlar için 1 numaralı She is the Show, 4 numaralı Wild Rose, 2 numaralı Robin Star diyoruz arkadaşlar. Yani ilk koşuda 3 alternatif bankomuz. Risk almak istemeyenler, ilk ayakta risk almak istemeyenler için 1, 4 ve 2 diyoruz. İkinci koşumuza geçtiğimiz zaman saatler 13.00 gösterirken Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1600 çimde yapacağı mücadele. Arkadaşlar burada 7 numaralı Maçeriye Gökhan Kocakaya ile başlıyoruz. Üst üste ikincilikleri güzel koşular. İkinci şanslı safkanımız 5 numaralı Estimate, ilk koşusunda dördüncülükte ayrılan güzel bir safkanımız. Burada dikkatinizi çekmesini istediğimiz 6 numaralı Herman Honey var. Bu safkan arkadaşlar çime yatkın bir safkan olduğunu düşünüyoruz. Kesinlikle çime yatkın bir safkan. O yüzden bunu kupona ekleyeceğiz. AGF'de geri planda kalacak ama gelirse de güzel ganyan getirecek. 8 numaralı Thunder Woman ve son olarak yine çimde 3 koşusuna da güzel mücadele etmiş 2 numaralı Jean Bolt diyoruz. Yani arkadaşlar bu koşudaki sıralamamız 7, 5, 6, 8 ve 2. Günün 3. koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 13.30'u gösterirken handikap 15, 3 yaşlı Arapların 1600 çimde yapacağı mücadele, keyifli bir mücadele bekliyoruz arkadaşlar bu koşuda. Burada 1-2 adım önde tuttuğumuz 2 adet safkanımız var. 4 ve 4 Düldül Müslüm Çelik'le, 5 numaralı Altın Üzüm Mehmet Sait Çelik'le bizim 1-2 adım önde tuttuğumuz safkan. Kuponu tutarını azaltmak isteyen arkadaşlar 4-5'te geçebilir. Ama biz yanına 1 numaralı Dertsiz ve 2 numaralı Leomord'u kesinlikle yazacağız. Kaliteli safkanlar. Özellikle 1 numara Dertsiz bir ara hem çimde hem kumda koşacağım izlenimi verdi. İlgililerini ve yarış severleri dikkatini çok çeken bir safkan. O yüzden 3. koşudaki bizim sıralamamız 4, 5, 1-2 adım önde. Sonrasında 1 ve 2. Günün 4. koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 14.00'ı gösterirken şartlı 5 European Breeders' Fund koşusu, yani ABF koşusu, 2 yaşlı İngilizlerin 1600 çimde yapacağı mücadele. Arkadaşlar 3 safkanımız koşacak. Söyleyecek fazla bir söz yok. Burada 1 ile 3 arasında gidecek ama biz Gökhan Kocakaya ile Vedat Abiş burada artık banko yazacağız. O da kim? 3 numaralı Rocket Skies bizim banko adayımızdır. İlk altılı Ganyan'daki bankomuz bu ayakta 3 numaralı safkanımız. Günün 5. koşusuna geçtiğimiz zaman ikinci altılı Ganyan'da bu koşuyla start alacak arkadaşlar. Saatler 14.30'u gösterirken Kısa vade altı dişilere mahsus 3 yaşlı Arapların 1400 çimde yapacağı mücadele arkadaşlar, dişilere mahsus ve kısa vade yani primi yüksek, ödülü yüksek bir koşu olduğu için her türlü sonucu açık. İşte burada ganyan bekliyoruz. Siz tuttuğunuz safkanları yazın. Biz kalabalık geçeceğiz bu koşuyu. Hatta kapamaya kadar gidebilir. Birinci altılı ganyanda ya da ikinci altılı ganyanda kendi tuttuğu safkanları yazıp kuponu küçülten arkadaşlar burayı kapatabilir. Ama biz 9 numaralı Prenses D ile başlıyoruz. 3 numaralı Selcan Hatun, 4 numaralı Eparven, 1 numaralı Kıvılcım Kız, 2 numaralı Kim Tutar Kızı, 5 numaralı Habbe çok geri planda kalacak ve kaliteli bir safkan, kesinlikle değerlendirin. Tahminime göre yarın AGF'de 5. ya da 6. at çıkabilir. 5 numaralı Habbe'yi yazıyoruz ve son olarak 7 numaralı Altın Eken diyoruz. Yani arkadaşlar 5. koşu 2. altılı ganyanın başlangıç ayağındaki sıralamamız 9, 3, 4, 1, 2, 5 ve 7. Yeri olanlar koşuyu kapatabilir. Saatler 15.30'u gösterirken ikinci beşli ganyanın başlayacağı 6. koşumuz saatler 15.00'ü gösterirken yine dişilere mahsus handikap 15, 4 ve yukarı Arapların 1900 çimde yapacağı mücadele. Arkadaşlar AGF'de geri planda kalacağını düşündüğümüz 3 numaralı bir matrayla başlıyoruz. Sürpriz bir safkanımız. Yine sürpriz 4 numaralı Bersun Ateşi, 7 numaralı Malya Güzeli, 9 numaralı Kaçer Kızı ve son olarak 2 numaralı Foto Kızı diyoruz. Aslında arkadaşlar 2 numaralı Foto Kızı'na apranti arkadaşımız dışında başka bir jokey ya da apranti arkadaşımız binse değerlendirebilirdi. Ama İsmail Yıldırım'ı Batı'da biraz geri planda bırakıyoruz arkadaşlar. Yani 6. koşudaki sıralamamız 3, 4, 7 ve 9. Son olarak da 2. Günün 7. koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 15.30'u gösterirken kısa vade 6, 4 ve yukarı Arapların 4 ve yukarı Arapların 2200 çimde yapacağı mücadele. Arkadaşlar bu koşuda 3 numaralı Erkmen ve 10 numaralı Gökçebayır diğer safkanlara göre bizim gözümüzde 1-2 adım önde. 3 ve 10'u ayrımsız yazıyoruz. Burada 1 numaralı Çakmakşah Ahmet Çelik'in uzun mesafe koşularındaki güzel jokey yeteneklerini göstermesinden dolayı rakip olarak 1 numaralı Çakmakşah da yazılabilir. Yani arkadaşlar bu koşudaki sıralamamız 3, 10, 1-2 adım önde ve 1.
Günün 8. koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 16.00'ı gösterirken kısa vade 7 Tema Vakfı Toprak Yaşamdır koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 çimde. Evet arkadaşlar, analize geçmeden önce konunun önemini vurgulamak istiyoruz. Toprak Yaşamdır koşusu. Biz de çevremizi yeşil tutmaya, toprakla barışık olmaya özen gösterelim. Sosyal mesajımızı da verelim buradan arkadaşlar. Burada arkadaşlar bizim bir adet alternatif banko adayımız olacak. O da kim? Çok kaliteli bir safkan. Eşkali de çok göze batan, dikkat çeken, tüm gözleri üstüne çeken, canlı olarak gördüğünüz zaman hak vereceksiniz. Diğer safkanların yanında daha çok ilgi kaynağı olan 3 numaralı Traktör bizim alternatif banko adayımız. Rakip hanesinde 1 ve 5 diyoruz arkadaşlar. Bu kadar dikkat çekmesine rağmen neden rakip yazdık? Kısa vade 7 günün anlamlı bir koşusu ve sanırım günün en yüksek ikramiyesi olan koşusu. O yüzden rakip olarak 1 ve 5'i yazıyoruz. Normal bir koşu olsa 3'ü banko olarak bırakabilirdik arkadaşlar. Yani 8. koşuda 3 alternatif bankomuz, rakip hanesine 1 ve 5. Günün tabela koşusuna geçtiğimiz zaman saatler 16.30'u gösterirken maiden mücadelemiz 2 yaşlı İngilizlerin 1600 çimde yapacağı mücadele. Çok keyifli bir maiden mücadelesi olacak arkadaşlar. Burada 7 numaralı Partner Girl'le başlıyoruz. Bir Torok temsilcisi. İkinci şanslı safkanımız AGF'de geri planda kalacağını düşündüğümüz ama çime pedigrisi uygun olacağına inandığımız 8 numaralı Super Nice Gökhan Kocakaya ile 4 numaralı Irish Millions, 1 numaralı Aydınus ve son olarak 3 numaralı Butragueno. Yani arkadaşlar 9. koşudaki sıralamamız 7, 8, 4, 1 ve 3. Günün son koşusuna, kapanış koşusuna geçtiğimiz zaman Ankara'da saatler 17.00'ı gösterirken satış 1 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre yapacağı, 2000 kumda yapacağı mesafede arkadaşlar ikinci altılı ganyanımızın bankosunu burada kullanıyoruz. O da kim? 3 numaralı Moldau bizim Ankara'daki banko adayımızdır diyoruz. Arkadaşlar kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler, bol kazançlar.